İzmir'de güzel güneşli bir günde size tekrardan merhaba diyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden güzel bir pazar, kutsal pazardayız. Güneşli bir gün, bahar ayına girmiş bulunuyoruz. Bahar aylarına daha doğrusu. Etraf sıcak, yeşillik, cıvıl cıvıl bir atmosfer var. Bu yüzden biz de değerlendirelim dedik. Urla Bademler'e kadar pedal çevirdik. Daha gidecektik ama sarı fırtına kötü olduğu için gidemedik tabi. Kendisini kötü hissediyor. Her zaman olduğu gibi. O yüzden bize Bademler'den rotamızı geri çevirdik ama yine güzel oldu. Gelirken iyiydik, hızlıydık. Güzel tempo yaptık ama sonrasında sarı fırtınanın şeker hastalığını yükselince tabii şekeri düştü. O yüzden rotayı çevirmek zorunda kaldık. Az önce güzel bir çeşme bulduk. Çeşmede bir su doldurduk. Güzel bir çeşmeydi. Hemen karşısında çay bahçesi var. Suyu gerçekten soğuk, lezzetli. Yani böyle sıcak günlerde, yaz aylarında çok çok iyi oluyor. Bu tarz soğuk suyu akan çeşmelerden su içebilmek çok çok güzel oluyor tabii. Yapanlara teşekkür ediyoruz. Artık dağ yollarındayız. Ormanlık. Etrafımız ağaçlarla dolu. Bu yol böyle sakin bir şekilde devam ediyor. Zaten devamında Urla'ya tepeden iniş yapacağız. O da tabii bizim için bayağı bir rahatlatıcı olacak. Trafik açısından bayağı bir işi kolaylaştırmış olacağız diye düşünüyorum. Ama böyle güzel günleri kaçırmayın. Artık yaz geldi. Eğlenin, gezin, tozun. Yani gerçekten insan üzülüyor böyle güzel günleri değerlendirmeden geçirdiği zaman bir üzüntü çöküyor. O yüzden biz de üzülmeyelim diye böyle güzel günleri değerlendiriyoruz. Sarı fırtına nasıl hissediyorsun?
Problem yok, güzel.
Güzel, iyi değil mi? Kendine geldin.
Evet.
Şeker çekti, topladı.
Buraya insek güzel.
Tamam. Zaten artık az kaldı ya Urla'ya.
Biraz
Bu tepeyi açtığımızda zaten Urla'ya iniş yapmış olacağız yani. Ya çiçekler falan çok güzel açmış ya. Vallahi bak. Çiçekler falan harbiden yani çok güzel açmış. Cıvıl cıvıl. Bahar gelmiş artık, kış bitti.
Hava 30 derece ya. Bazı yerlerde 33-34 oldu.
30 derece. Oo. Çok güzel. Bayağı bir ısınmış ya artık. Zaten baksana çayırlara. Oo. Elimi bir şey soktu ha. Ne bu? Daha doğrusu soktum ya. Arı gibi bir şeydi galiba. Tabii yeşillik ya. Böcek, arı falan çok oluyor. O yüzden iğnelerini sokuyorlar. Az önce bir tanesi kaskımdan içeri girdi. Elim acıdı yalnız ha. Nasıl bir iğnesi varsa.
Öyle mi sok?
Arı soktu galiba ya. Emin değilim ama. Arı galiba. Öyle acımıyor çok. Arı yalnız avucum fena zıplattı. Eğer arıysa.
Arının peşine gitti.
Yok ya. Bazen böyle akışına bırakıp rüzgarı hissetmek çok keyifli. Yani güneşi yediğiniz ve uzun yorucu yokuşları çıktıktan sonra böyle soğuk gölgeden gitmek çok keyifli oluyor. Ama bir rüzgar da var ha. Bayağı bir rüzgar da var. Yani şöyle söyleyeyim, biz gelirken mesela deniz kenarında aşırı rüzgar vardı. Biz rüzgara karşı bayağı bir geldik. Şu anda da zaten hissediliyor.
Şu anda da soldan mı?
Bariz bir şekilde. Of. Avucumun içini tuhaf hissettirdi ha.
Valla.
Vallahi. Böyle acımıyor ama tuhaf bir şeyi var, hissiyatı var. Yokuş bitti. Orman tırmanışı güzeldi. Artık yukarıdan aşağı iniş yapacağız. Rüzgar yine kendini gösteriyor. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar inişe başladık. Uzun bir iniş olacak gibi. Ahmet de geldi.
Hoppa. Hoppa. Arabalar da dibimizden dibimizden geçiyor ya. Doğru mu gidiyoruz? Şimdi Ahmet'e soracağım. Sarı Fırtına. Bakalım bizi doğru mu götürüyor? Ahmet Can. Meto. Doğru mu gidiyoruz? Normalde buradan düz gidip sağ yapıyorduk. Arkadaşlar Urla'nın içinden çıkıyoruz gibi. Az kaldı. Direkt Urla'ya inmek çok iyi oldu oradan ya. Oradan direkt indik ya Urla'ya. O yüzden çok kısalttı yolumuzu. İyi oldu bu. Ahmet mıncırlara bak. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Oy, oy. Arkadaşlar geri dönüşe başladık. Otoyola çıktık. Otoyol artık bizi direkt Güzelbahçe'ye doğru götürecek. Bu yol artık böyle dümdüz gider. Ondan sonra Güzelbahçe'nin içine girmiş olacağız zaten. Sürüşe başladığımızda kaydı açmadım.
Çok iyi değil mi yani?
Değil mi? Cıvıl cıvıl. Sürüşe başladığımızda kaydı açmadım. Trafik vardı, ondan dolayı yeşillik, ormanlık yerlere girince kaydı açayım diye düşündüm. Öyle de yaptım zaten. Belki biraz kısa olmuş olabilir video. Ama idare edin. Artık bugünlük böyle oldu. Arkadaşlar kapanmış vaziyette Güzelbahçe'ye doğru ilerliyoruz.
Çok iyi.
Nasıl?
Çok iyi.
Biraz daha sıkardım ama gerek yok.
Kır yüksek yüksek altına.
He?
Yolumuz var aga ya.
Aynen. Yeter bu kadar sıktım. Arkadaşlar şu anda parkta mola verdik. Bir park alanı bulduk. Mola verdik. Oturup bir elma yiyelim dedik falan. Güzel bir sürüş oldu buraya kadar. Güzelbahçe'ye kadar hızlı geldik. Güzel bir tempo yakaladık. Bir de Urla'ya tepeden inmemiz de bayağı yolu kısalttı. Ve şu anda hızlı bir şekilde gene buraya geldik. Güzeldi. Yol da güzeldi. Asfalt falan da iyi. Tam basmalık. Hızlıca gelmiş bulunduk. Bakalım şimdi birazcık dinleniyoruz. Ve elmalarımızı yiyeceğiz tabii. Sarı Fırtına'ya bir soralım bakalım nasıl hissediyormuş kendini ve yolculuğu nasıl düşünüyorsun Sarı Fırtına?
Kendimi normal hissediyorum ya. Sadece yorgunluk var. Bacaklarda, kıçımda falan yorgunluk.
Evet.
Dün performans yaptık ya. Bayağı etkiledi.
Anladım. Ondan dolayı diyorsun.
Aynen o bayağı etkiledi beni.
Şu anda şeker yüklemesi yapıyorsun çünkü şekerin düştü.
Bu şeker başımıza bela oldu. Habire yükleme yapmazsak o bize yüklüyor.
İnsanlar senin tip 1 diyabet hastası olduğunu bilmeliler diye düşünüyorum.
Kamerayı çekmeme ya.
İnsanların da senin tip 1 miydi? Tip 1 diyabet hastası olduğunu bilmelerini istiyorum. Çünkü Ahmet'in böyle inişli çıkışlı olabiliyor. Anlık değişiyor her şey. Sürüşte.
Tabii sıkıntı. Bir anda çok yükselmiyor da düşüyor.
Değil mi?
Spor esnasında insülin vurmaya gerek kalmıyor ama vücut yüksek nabızda emiyor. Bu sefer fazla emince de taklaya geliyorsun. Habire yüklemen gerekiyor. Zor yani. Ama güzel. Değer.
Evet, doğru, değer. Acı çekiyor ama yine de bu işi yapmaya devam ediyor. Onu tebrik ediyoruz. Ve sürüşümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde. Fırtına mıncırları görünce açıldı. Sarı fırtınaya bir enerji geldi yazın gelmesiyle.
Sarı fırtınayı durduramıyorum. Mıncırları görünce kendisi bana bir haller oldu dedi. Yalnız manyak trafik var burada da. Yani çok değil aslında ama bir geçiyor 2-3 tane arka arka. Arkadaşlar hala yoldayız, gidiyoruz. Bitmek bilmiyor bu yol. Bu yollar bitmek bilmiyor. Uzun ince bir yoldayım resmen. Gidiyorum gündüz gece. Ahmet diyor ki gidiyorum gidiyorum bitmiyor bitmiyor. Yetti artık diyor, yetti gari diyor, canıma tak etti diyor. Yalnız gölge tarafındayız ya yolun. O da iyi oldu. Güneş şimdi çok fazla vuramıyor bize. Güneş vurmayınca da rahatlıyoruz tabii. Üç kuyuların orada rahatlamış oluruz artık. Bitmiş olacak yani. Sonra trafiğin içinden gene gideceğiz tabii ama sürüş orada bitmiş olur. Takıl peşime ey sarı fırtına. Arkadaşlar vardık. Bitti. Son düzlükteyiz. <laughs> Son düzlükteyiz artık. Bugün sadece Ahmet'le ben ikimiz çıktık. Normalde grupla olmayı planlıyorduk ama olmadı. Olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. O yüzden biz ikimiz çıkmış olduk. Daha sonra grupla gene çıkarız tabii. Meto'yu bekleyelim. Çünkü çok tempo yapamıyor. Tükendi yine. Şekeri düştü galiba. Onu bekleyelim. Sonra üç kuyulara varacağız zaten ya. Az kaldı, hiçbir şey yok. Geldik, artık yol bitti. Çok rahatladık ya. Gerçekten. Artık popomuz da acımaya başladı yani. Bayağı da bir uzun. Bir 5 saat olmuştur herhalde yani. Bir 5 saat oldu diye tahmin ediyorum. Geldik. Artık biz de biraz dinlenelim. Nasıl Ahmetciğim sürüş?
Güzel, yorucuydu. Götüm çok acıyor.
<laughs> Normal olarak totosu acımış.
Popom yanıyor.
Ama normal tabii acıması. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi tekrar söylüyorum. Unutmayın. Yorumlarınızı atarsanız bizimle fikirlerinizi paylaşmış olursunuz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.